İlgi duyduğu tesbihleri biriktirerek koleksiyon oluşturan kişi tesbih kültürünü gelecek nesillere aktarmak istiyor. Kütahya'da yaşayan 27 yaşındaki Mehmet Emin Başyiğit bugüne kadar yaklaşık 150 parçadan oluşan tesbih koleksiyonu oluşturdu. Kentin tarihi mekanlarındaki dükkanlardan eski tesbihleri incelemeye ve satın almaya başlayan Başyiğit, eserleri günümüze kadar ulaşan Osmanlı ve Cumhuriyet dönemi tesbih ustalarının isimlerinin tespitine yönelik çalışmalarını sürdürüyor.
Tesbihin ustalığı, tarihi ve tesbihin bugüne kadar gelişim, dönüşüm süreçlerini araştırmaya başladım. Ve arkasından tesbihler satın almaya ve tesbihler hediye edilmeye başladı şahsıma. Böylelikle tesbih koleksiyonerliğine, aynı zamanda da tesbih araştırmacılığına başladım. Bugüne kadar Osmanlı ve Cumhuriyet döneminde yaşamış 21 ustanın ismini, yaptığı tesbihleri, bugüne kadar icazet verdiği ustaların isimlerini, eserlerini araştırıp bulmuş bulunmaktayım. Bunun yanı sıra icazi sistemle tesbih yapmaya devam eden ustalarımızla tanışıp İstanbul'da onlarla görüşmüş bulunmaktayım. Aynı zamanda bu ustalarımız icazi tesbih sistemine göre tesbih yaptıkları için sanatsal eserler icra etmeye devam etmektelerdir.
Başyiğit büyük bölümü hediye olan manevi değeri yüksek tesbihlerini koleksiyon envanter defterine kaydettirdiğini anlattı.
Kültür ve Turizm Bakanlığı resmi koleksiyoneri olduğum için bu eserleri koleksiyon envanter defterine kaydettiğim için bu eserler kültürel miras olarak kayıt olmaktadır. Geleneksel Türk Tesbih Sanatı adına ilk öncelikle röportajlar yapmaya başladım. Arkasından bir belgesel projesini çekmekteyiz şu anda bir ekiple beraber.
Genç koleksiyoner gelecekte bir tesbih müzesi kurmayı amaçlıyor.